Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepiniz Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah nasip ederse bugün sizlerle neden oruç tutuyoruz? Bunun farkında mıyız? Oruç tutmamızın sebebi ne? Orucu emrederek Allah bizden tam olarak ne istiyor? Bunun üzerine konuşalım istiyorum. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi oruç tutmanın çeşitli sebepleri halk arasında şöyle zikrediliyor. Bunlar benim benim gerekçelerim değil. Bunları inceleyeceğiz biraz sonra. Ona bakalım. Allah bizden niye orucu istiyor olabilir? Bunu bir inceleyelim, irdeleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, niye oruç tutuyoruz diye bir soru sorduk. Altına da şunu sordum. Hangi gerekçe sizi tatmin ediyor diye. Yani bu gerekçelerden siz hangisine katılıyorsunuz? Size göre hangisi daha mantıklı? Mesela ilk gerekçemizi ele alalım. Neden oruç tutuyoruz? Farz edelim ki öğretmensiniz, öğrenciniz size sordu. Sokaktan bir vatandaş sordu. Camide imamsınız, e, cemaatten biri sordu. Torununuz sordu, oğlunuz sordu. Ya da hiç Müslüman olmayan birisi ya siz niye oruç tutuyorsunuz diye sordu. Ne cevap vereceğiz? Şimdi diyor ki burada ilk şıkta, fakirleri anlamak, onların duygularını yaşamak için oruç tutuyoruz. Bir kısım insan böyle diyor. Arkadaşlar bu bir gerekçedir. Ama ana gerekçe değildir. Çünkü fakirleri anlamak için, onlarla aynı duyguları paylaşmak için Ramazan ayının gelmesine gerek yok. Oruç tutmanıza gerek yok. Yani herhangi bir fakirle, yoksulla bir günlüğüne evlerinizi değiştirin, anlarsınız. Gidin Afrika'daki insanların belgesellerini izleyin, anlarsınız. Yani bunun için oruca gerek yok. Orucun temel sebebi bu değil. Kendinizi aç bırakmadan da açların halinden anlayabilirsiniz. Kirasını ödeyemeyen, ne bileyim işte borcunu ödeyemeyen vesaire. Bu orucun sebebi değil. Ya da ana sebebi değil. Böyle diyelim. Tatmin etmiyor. Hem kaldı ki hem kaldı ki varlıklı insanlar e, fakirleri anlamak için oruç tutuyorlarsa, peki fakirler kimi anlamak için oruç tutuyorlar? Onların tutmaması gerekir bu mantığa göre. Yani öyle bir gerekçe söyleyin ki oruca has olsun. Yani yapacağınız başka yorumlarla çelişmesin. Kur'an ayetleriyle çelişmesin. Sizin de cevap verdiğiniz şahsın da zihnini tatmin edebilecek bir cevap olsun. Bu cevap o cevap değil işte. İkinci gerekçe nedir? İşte ruh ve beden sağlığına kavuşmak için. Evet, açlık güzel bir şeydir. Evet, açlık güzel bir şeydir ama kontrollü olursa, senin kontrolünde olursa güzel bir şeydir. Yani hepiniz biliyorsunuz, en sevdiğiniz yemekten bir tabak fazla yiyin, bakın gece uyuyabiliyor musunuz? Yani insanın başına ne geliyorsa midesini tıka basa doldurmaktan geliyor. Ama bu orucun e, sebebi ya da ana gerekçesi değil. Neden değil? E çünkü ruh ve beden sağlığınızı Ramazan ayı dışında da koruyabilirsiniz. Perhiz yapabilirsiniz. Aşırı şekerli, aşırı yağlı, aşırı tuzlu, aşırı unlu neyse artık kullanmayarak beden sağlığınızı koruyabilirsiniz. Spor yapabilirsiniz. Koşudur, kamptır vesaire, yüzmedir, çeşitli spor dallarında kendinizi efendim eğitip, geliştirip, kendinizi oraya adayıp beden sağlığınızı koruyabilirsiniz. Bu orucun sebebi değil, ana sebebi değil. Yani bunun için Allah orucu istiyor değil. Bir diğer gerekçemize bakalım.
Nefsine hakim olup haramlardan uzak durmak için. Şimdi arkadaşlar bu da orucun e, temel e, sebeplerinden değil. Neden değil? Çünkü nefsine hakim olmak ve haramlardan uzak durmak zaten Ramazan ayı dışında da yapman gereken bir şeydir. Hem kaldı ki şöyle bir durum var. Oruçta yemek, içmek ve cinsel ilişki yasak. Peki evli olmayan kardeşlerimiz niye oruç tutuyorlar? İşte bunun cevabı yok. Tamam, adam bekar adam da benim gibi içecek de, yiyip içecek de. Peki evli değilse? Bak diyor ki Allah cinsel ilişkiden de uzak durun. Zaten onu yapamaz ki. Efendim birisi ahlaksızlık zina yapıyor. O konumuzun dışında. Pislikler konumuzun dışında. Biz normal ideal bir Müslümandan bahsediyoruz. Bekar bir Müslüman erkek ve kız zaten evli olmadığı için orucunu eşiyle cinsel ilişkide bozamaz. Buna niye oruç farz o zaman? İşte bunun cevabı yok. Nefsine her zaman hakim olacaksın zaten. İster oruçlu ister oruç dışında. Şöyle yorumlar da yapılıyor. İşte zaten haram olanlardan uzak dur, helallerden de uzak dur. Yani ne kadar hassas olduğunu göster. İşte bunlar gerekçedir ama zayıf cılız gerekçelerdir. Benim burada e, kendi hesabıma konuştuğum, rahatsız olduğum şu. Yani niçin kafamızda oluşan boşlukları kendi efendim yorumlarımızla doldurmaya çalışıyoruz? Allah-u Teala orucu emretmiş, onun neden emrettiğini bize söylememiş olabilir mi? Bakalım Kur'an-ı Kerim'de var mı? Yani bunu dememiz lazım. Yani orucun farziyetini kimden alıyorsak neden farz kıldığını da ondan öğrenebiliriz. Ona geleceğiz ama diğer gerekçelere bakalım. İşte varlığın kıymetini bilmek, yoksulluğa sabretmek için. Dediğim gibi bunlar da bu da Ramazan ayı dışında anlayabileceğimiz, kavrayabileceğimiz, zaten kavramamız gereken de bir şey. Anlaşılıyor ki bunlar orucun e, ana sebebi değil ve tatmin etmiyor da. Çünkü bir adam Müslüman olmadan da bunları yapabilir. Bir adam hiç Müslüman olmadan da bunları yapabilir. Devam edelim. Nimetlerinden ötürü Allah'a teşekkür etmek için. Bu çok genel bir cevap. İşte Allah rızası için. Her ibadetimiz Allah rızası için. Her an Allah'a teşekkür etmeliyiz. Ramazan ayı dışında Allah bize nimet vermiyor mu? Ramazan ayına yetişmek bir kere Allah'ın verdiği bir nimet. Yani bunlar genel ifadeler. Ee, bu yüzden çok tatmin etmiyor. Peki ne? Asıl gerekçe ne? Yani Allah-u Teala bizden oruç ibadetini neden istiyor? Yani Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allah-u Teala bize orucu farz kılmasının, işte oruç tutun demesinin gerçek sebebi ne olabilir? Bakın bunu Kur'an-ı Kerim ayetleriyle anlamaya çalışalım. Burada hassas olduğum konu, yani özellikle ısrar ettiğim şey, Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Allah bize bu konuda ne diyor? Özellikle reddetmeye çalıştığım şey Kur'an dışı, yani ayetlerin sağına soluna, hatta Kur'an'a hiç bakmadan yorumlar yaparak zihinlerde oluşan boşlukları doldurmaya çalışmayalım. Kendimizi kendi yorumlarımıza tatmin etmeyelim. Senin yaptığın yorum seni tatmin eder, karşıdakini değil. Ama öyle bir gerekçe olmalı ki bu bütün Müslümanları bağlamalı. Nedir o gerekçe, ona bakalım şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor?
Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Kutibe aleykumus siyam. Siyam size farz kılındı. Es siyam, yani o oruç size farz kılındı. Nasıl? Kema kutibe, farz kılındığı gibi, alellezine min kablikum, sizden öncekilere farz kılındığı gibi. Leallekum tettekun, sakınasınız diye. Bu ifadeyi unutmayın lütfen. Sakınasınız diye dedi Allah. Burada birkaç şey daha var. Onları da söylemeden geçmeyelim. Şimdi bazıları diyor ki işte Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı başkalarından aldı. Bak Kur'an-ı Kerim'le Tevrat ne kadar birbirine benziyor. Birbirine alıntı, çalıntı yok arkadaşlar. İlgisi yok. Gördüğünüz gibi din tek olduğu için, hani hepsi Allah, bütün kitaplar Allah'tan geldiği için aynı ibadetlerin diğer kitaplarda olması normaldir. Bu İslam dini lehine bir delildir. Hani aradaki benzerlik alıntı çalıntı değil. Kaynak birliğini işaret eder. Bizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi demek ne demek? Bizden öncekiler var demek. Muhammed Aleyhisselam'dan önce de oruç vardı demek. Ayrıca bir şey daha var burada. Bu ayet geldiği zaman hiç kimse oruç da ne, o da nereden çıktı falan demedi. Neden? Çünkü zaten biliniyordu. Diğer ibadetlerimiz de böyle bizim. Bu önemli. Kitaplar arasındaki ilişkiye dikkat çeker. Buna başka bir programda değiniriz inşallah. Bu konuyu inceleyin lütfen. İkinci bir detay. Siyam size farz kılındı. Siyam nedir? Kendini tutmaktır. Kendini tam Türkçe tabirle kendini frenlemektir. Mesela hız tutkusu var adamın. Çok hızlı gitmekten hoşlanıyor. Şimdi ileride de kırmızı ışık yanıyor. Duyguları git diyor. Aklı dur diyor. Kırmızı yanıyor, dur diyor aklı. Duyguları da git diyor. Şimdi o kişinin kendisini kırmızı ışıkta frenlemesi siyamdır. İşte Allah'ın da kırmızı çizgisidir oruç. Biz Müslümanlar da bunu aşmayacağız. Bakın arkadaşlar, Allah dedi ki burada sak-, düş-, sakınabilirsiniz diye, yanlışlardan sakınabilirsiniz diye size orucu farz kıldım. Devam edelim. Bakın şimdi gerekçe gelecek. Hani birkaç gerekçesi var. Allah-u Teala açıklamış yani niye orucu farz kıldığını. Bir, لَعَلَّكُمْ تَتَّكُونَ. Yanlışlardan sakınasınız diye. Şimdi burada yüz seksen dördüncü ayette Allah-u Teala şu ayette oruç sayılı günlerdir, fidyesi vardır. Kim fazladan yapmak isterse şöyle hayırlı olur, böyle hayırlı olur. Fidye nedir, gücü yeten, yetmeyen. Oruçla ilgili fıkhi hükümleri izah ediyor. yüz seksen beşinci ayete geçiyoruz. Allah-u Teala buyuruyor ki, tekrar devam ediyor. Ramazan ayının Kur'an ayı olduğuna dikkat çekiyor. Rehber ve açıklayıcı işte Kur'an ayetlerinden bahsediyor. Ondan sonra tekrar orucun fıkhi hükümlerine geçiyor. Kim hasta yahut yolculukta olursa işte oruç tutmayabilir. Sonradan kazasını yapabilir. Buraya geliyor Cenab-ı Allah. Ondan sonra işte Allah sizin için zorluk istemez. Sonra da işte ne diyor Allah-u Teala? Bir ifade daha kullanıyor burada. Lütfen dikkat edin. لَعَلَّكُمْ teşkurun. Teşekkür edesiniz diye. Allah'ın nimetlerine teşekkür edesiniz diye. لَعَلَّكُمْ tettekûn. Sakınasınız diye. لَعَلَّكُمْ teşkurun. Allah'a teşekkür edesiniz diye. Devam edelim. Devam edelim. yüz seksen altıncı ayete geçiyoruz. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor.
Kullarım seni bana sorarlarsa ben onlara yakınım. Bana dua edenin duasına karşılık veririm. Onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana güvensinler ki لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Ta ki şöyle olsun diye, olgunluğa erişesiniz diye, teşekkür edesiniz diye, sakınasınız diye. Şimdi arkadaşlar, ilk okuduğumuz ayette Allah-u Teala orucun farz kılındığı ayette ne dedi? Sizden önceki ümmetlere oruç farz kılındı ki, size de onlara farz kılındığı gibi size de farz kılındı ki لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, sakınasınız diye. Şimdi burada şu soruyu sormamız lazım. Bir Müslümanın en fazla sakınması gereken, uzak durması gereken şey nedir? Şirktir. Şirk günahıdır. Aziz dostlar, orucun hiçbir hükmüyle alakası olmayan bu ayetin oruç ayetler arasında ne işi var? Bakın yüz seksen altıncı ayeti okuyun. Oruçla hiçbir ilgisi yok. Bakın yüz seksen yedide tekrar devam ediyor. Oruca dönüyor. Oruç gecelerinde eşlerinizle ilişkide bulunmanız size mübahtır diye devam ediyor Allah-u Teala. Buradan anlıyoruz ki gündüz ilişkide bulunmak haram. Orucu bozuyormuş. Çünkü geceye müsaade ediyor Allah. Buradan da şu hüküm çıkıyor. Cinsel ilişkide bulunsa bir adam orucu bozuluyor. Ama dediğin gibi yüz seksen üç ile yüz seksen yedi arası oruçla ilgili hükümlerden bahsediyor. Ama hiç alakası olmadığı halde yüz seksen altıncı ayetinde Allah-u Teala bana dua edin cevap vereyim diyor. Neden? Dostlar, hiç alakası yoktur dediğiniz ayet bir numaralı alakalı ayet. Neden? Çünkü bir kimse Ramazan ayında kasıtlı olarak yemek yerse orucu bozulur. O günün orucu gider. Ama bir kimse Allah'a şirk koşarsa geçmişteki orucun sevapları da şimdiki ve geleceklerin tamamı bozulur. Çünkü Allah içinde şirk bulaşan hiçbir ibadeti kabul etmez. Aziz dostlar, insanların, insanların manevi atmosferle en fazla türbeleri tapınak haline getirdiği ay hangi aydır? Yalan hikayelerin, menkıbelerin, keramet masallarının en fazla anlatıldığı ay hangi aydır? Uydurma hadislerin, hurafelerin tavan yaptığı ay hangi aydır? Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki فَلَا يَغُرَّنَّهُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Dikkat edin. Çok, çok aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın. İnsanların Allah ile aldatıldıkları ay, manevi atmosferin en yoğun olduğu ay hangi aydır? Hangi zamandır? Tabii ki Ramazan ayıdır. Bu yüzden Allahü Teala ibadetinizi şirkle bozmayın diye bizi uyarıyor. Sakının diyor. En fazla sakınma gereken şirktir ve insanlar da bu şirki bu ayda çok yapıyorlar. Türbelere gidiyorlar, medet umuyorlar, yalvarıp yakalıyorlar. Demek ki orucun bir numaralı farz olması sebebi, bir numaralı farz olması sebebi şirkten uzak durmaktır. Bak söylüyor, göstere göstere koymuş oraya. Ve izâ se'eleke ibâdî. Kullarım diyor sana beni sorduklarında fe inni karib, ben onlara yakınım. Dikkat ediniz, Allahü Teala insanlar sorduğunda dem demiyor. Kullarım beni sorduğunda diyor. Bu ne demek? Kime yalvarıyorsan sen onun kulusun. Benim kullarım bana yalvarır diyor Allah. Ben onlara yakınım diyor Allah. Türbeleri tapınaklara çevirmeyin diyor Cenab-ı Allah.
Bakın ne kadar tuhaf tuhaf şeyler ortaya çıkıyor. Oruçla ilgili ilmihallere bakın, diyor ki şu orucu bozar, bu orucu bozar, şu orucu bozar. Ya şirk orucu bozar diye söylesene, yazsana. En başta onu söylemen gerekmiyor mu? Allah içine şirkin bulaşmadığı, hiçbir bulaştığı hiçbir ibadet kabul etmez. Zaten bir Müslümanın yaptığı her ibadette mutlaka şirke bir reddiye, tevhide bir davet vardır. Oruç da bunun bedensel ifadesidir. Hani Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala sürekli buyuruyor ya, göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir, göklerin ve yerin saltanatı Allah'a aittir. Efendim içindekilerin hepsi Allah'a aittir. E niye yemiyorsun evindeki yemekten? Niye eşinle ilişkide bulunmuyorsun? Çünkü o da Allah'a ait. İşte oruç bunun bedensel ifadesidir. Oruç tevhid eylemidir. Mahza orucu Allah'tan başka ilah yoktur demek için tutuyoruz. Öyleyse biri size sorduğu zaman niye oruç tutuyorsun? Size şu cevap vereceksiniz. Allah'tan başka ilah yoktur. Göklerin ve yerin sahibi Allah'tır. Sahibimiz ve sahip olduğumuzu zannettiğimiz şeylerin de gerçek sahibi Allah'tır. İşte bu yüzden oruç tutuyoruz. Komple tevhid eylemidir. Öbür gerekçeler elbet gerekçedir ama ana gerekçe onlar değildir. Hiçbiri sayılmıyor ayette. Ama Allahu Teala özellikle bana dua edin, bana şirk koşmayın diye defalarca söylüyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetlerine baktığınız zaman Ahkaf suresi dördüncü beşinci ayeti Allah buyuruyor ki Allah'ın yakınından birilerine yalvarıp yakarandan daha sapık kim olabilir? Ve bu sapkınlığın en fazla icra edildiği ay Ramazan ayıdır. Nereden biliyoruz? Gidin iftar için Eyüp Sultan'a ne göreceksiniz? Gidin oruç babaya bilmem ne babaya ne göreceksiniz? Yatırların dolup taştığı aydır. Allah'ın en yapmayın dediği şeyin yapıldığı aydır. Cenab-ı Allah bu yüzden bu ayeti buraya koyuyor ki aslında bir numaralı alakalı ayet. Çünkü bütün ibadetlerin en temel şartı yalnız Allah'a yapılabiliyor olmasıdır. Sen hem oruç tutup hem de Allah'ın yapmayın dediği şeyi yaparsan bu seni müşrik yapar. Yani şirk koşarsan, Allah'tan başkasına yalvar yaparsan, yakarırsan bu seni müşrik yapar. Cenab-ı Allah buna dikkat çekiyor işte. Çok önemli. Ayrıca ayet-i kerimede ne geçti? لَعَلَّكُمْ teşkurun, teşekkür edin diye. Bakınız, insanda en güçlü dürtü yemek, içmek ve cinselliktir. Biz soyumuzu ve varlığımızı böyle sürdürürüz. Cenab-ı Allah buna dikkat çekmek için ne diyor? Şimdi ayetin diğer ayetlerle bağlantısını kuralım. Nahl suresi yetmiş iki. Allah size kendi türünüzden eşler var etmiş, eşlerinizden çocuklar ve torunlar var etmiş, sizi temiz ve lezzetli şeyler rızıklandırmış. Bakın oruçta cinsel ilişki ve yemek içmek yasak. Allah ikisini de saydı. Sonra ne dedi? Hal böyleyken hala batıla iman ediyorlar da Allah'ın nimetini görmezden mi geliyorlar? Onlara göklerden ve yerden herhangi bir rızık verme yetkisi olmayan, buna da gücü yetmeyen varlıkları Allah ile aralarına koyup kulluk ediyorlar. Ya Allah diyor ki size bu kadar rızkı ben verdim. Siz nasıl oluyor da başkasına dua edip başkasına yalvarıp başkasından istiyorsunuz? Benden isteyin, ben size yakınım diyor Allah. Sonra diğer ayetlerde mevzuyu genişletiyor. Bakın bunları bunları size ben verdim. Orucu ben farz kıldım. Bütünleştirin lütfen ayetleri. Gerekçesini hepsini söylemiş Kur'an-ı Kerim'de açık açık anlatıyor. Devam ediyor Allah-u Teala.
Bak ne diyor? Allah'ı bir şeye benzeten örnekler vermeyin. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Nedir o Allah'tan başkasına yalvaranlar ne diyorlar? Efendim bir kaymakamın yanına pat diye gidebilir misin? Santral var, bilmem ne var. İşte efendim Allah'la aranda şuna şuna olması lazım. Allah diyor ki bu örneklemeyi yapmayın. Ya zaten Allah'tan başkasına dua ederek şirke giriyorsun, yalvararak şirke giriyorsun. Bir de Allah'ı kaymakama benzeterek ikinci kez şirke giriyorsun. Gördünüz mü orucun tevhidle bağlantısını, şirke olan reddiyesini? Devam edelim. Devam edelim. Bakın başka ayetler var. O insan ne yiyeceğine bir baksın diyor Allah. Ne yiyorsun bir bakın diyor Allah. Suyu gökten bir, bol bol biz boşalttık. Sonra o yeri parça parça ettik. O suyla parça parça ettik. Böylece oradan tahıllar bitirdik. Üzüm, yonca, zeytin, hurma, gür bitkiler, bahçeler, meyveler, otlar hepsini sayıyor Allah. Hem, siz, hem sizin hem de en'am cinsi hayvanlarınızın koyun, keçi, sığır, devenin yararlanması için bitirdik. Allah-u Teala nimetlerini sayıyor ve şunlara bir bakın diyor. Bunlara bakın da bana teşekkür edin. Tabii ki Allah'a dua edeceksin. Tabii ki ona yalvaracaksın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Allah-u Teala orucu farz kılmış. Farz kılmakla birlikte şükredin, takvalı olun, olgunluğa erişesiniz diye diyerek bu üç kavramı kullanarak açılımını da Kur'an-ı Kerim'de yaparak niye farz kıldığını söylüyor. Başka ayetlere bakalım. Bakın Yasin suresinin ilk ayetine bakalım. Şu ayet, sureyi de lütfen ölüleri okumaktan kafanızı kaldırın da bir bakın içinde ne yazıyor. Ölü toprak onlar için bir ayet göstergedir. O toprağı canlandırdık ve ondan tahıllar çıkardık. Sonra da ondan o tahıldan yerler. O toprakta hurma, üzüm bağları oluşturduk. Oralarda gözlerden sular kaynattık. Bunu yaptık ki hem çıkardığımız üründen hem de elleriyle yaptıklarından yesinler. Buna şükretmeyecekler. Görevini yerine getirmeyecekler mi? Bakın çok önemli ayetler bunlar. Demek ki Cenab-ı Allah'ın orucu farz kılmasının sebebi bir, kendisinden başka ilah yoktur gerçeğini ifade edelim diye. Niye su içmiyorsun? Yani birisi sana evindeki suyu yasaklayabilir mi? Birisi evinde eşinde ilişkiye girmeyi sana yasaklayabilir mi? Ama Allah söyleyince kabul ediyorsun. Neden? Bu şunu ifade ediyor. Her şeyin sahibi Allah. En fazla benimdir diye düşündüklerinin sahibi de Allah. Ne diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah? Göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir. Bakın Nahl suresinde, başka surelerde özellikle bu şükretmekle ilgili, nimetlerle ilgili, rızıkla ilgili ayetlere bakın. Bunları toparlayın. Orucun neden farz kılındığını anlıyorsunuz. Bütün evrenin Allah'a ait olduğunu ifade ediyoruz biz orada. Cenab-ı Allah buyuruyor ki ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız say- sayamazsınız. İnnel insane lezalumun keffar. İnsan zalimdir ve nankördür. Neden zalimsin? Sana nimetleri veren Allah, sen başkasına yalvarıyorsun. Neden nankörsün? Sana nimetleri veren Cenab-ı Allah, ona teşekkür etmen gereken başkasına teşekkür ediyorsun. İşte Cenab-ı Allah bu hatayı yapmayalım diye leallekum tettekun. Aman sakının. Neyden sakının? Elbette ki haramlardan uzak duracaksın. Ya haramlardan zaten Ramazan dışında da uzak duracaksın. Paylaşımı zaten Ramazan dışında da yapacaksın. Ama Allahu Teala'nın üzerinde hassasiyetle durduğu ve bizim de durmamızı istediği, aman dikkat edin dediği şey şu.
Allah'a şirk koşma. Yapacağın ibadete başkasına ortak etme. Allah'tan başkasına yalvarıp yakarıp orucunu mahvetme. Allah, Allah'a ibadet ediyorsun. Allah'a olan borcunu ödemeye çalışıyorsun. Onun nimetlerinden ötürü yalnız ona teşekkür et. Başkasını bulaştırıp o ibadetin sevabı der bir şey gidiyor. Allah korusun. Çok korkunç noktalara varıyor. Gördüğünüz gibi Allah-u Teala orucu farz kılmış. Bunun da sebebi tevhid eylemidir. Defalarca tekrar edelim. Bu beyninize kazınsın lütfen. Orucun e, hikmetleri olabilir. Yan gerekçeleri olabilir. Bu manevi atmosferde daha fazla iyilik yapmak, daha fazla hayır hasenatı arttırmak, daha fazla salih amel işlemek gibi efendim isteklerimiz olabilir, olmalı da bunları arttırıp kendimizi teşvik etmeliyiz. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Bütün amelleriniz, bütün salih amelleriniz bu dünyadan mümin olarak ayrılırsanız değer kazanacaktır. Yani Allah'a şirk koşarak bu dünyadan ayrılırsanız Allah korusun yaptığınız hiçbir eylemin hiçbir kıymeti olmayacağından Allah önce bu konuda uyarıyor. Aman buna dikkat et. Yani yapacağın hayırdan öte Allah'a şirk koşmuyor olman lazım. Tevhid inancının kökleşmesi lazım kalbinde. Oruç da bunun en ciddi göstergesi. Tekrar edelim. Size evinizde bir yemeği kimse yasaklayabilir mi? Yasaklayamaz. Ama Allah diyor ki yemeyeceksin. Biz de yemiyoruz. E bu ne demek? Onun Allah'a ait olduğuna inanıyoruz. Kendi bedenimizin de Allah'a ait olduğuna inanıyoruz. O zaman Allah'a ait olan şey onun istediği yerde, onun istediği zamanda, onun istediği mekanda ancak kullanılabilir. O sınırları çizebilir. Bizim hayatımızda sınırı sadece Allah çizebilir. Oruç tutarken şunu diyoruz. Bizim de sahibimiz sensin, sahip olduklarımızın gerçek sahibi de sensin. Ve insan nefsinin putlaştırılmasının önüne geçiyor. İnsan nefsinin putlaştırılmasının önüne geçiyor. Şimdi gelin yan gerekçelere bakalım. Elbette gerekçe. Ya sen kendi evindeki bir şeyi bile izinsiz yiyemiyorsan başkasının evindeki şeyi nasıl alabilirsin? Evet, hikmetleri sayalım. Bak, hırsızlığa engel, ahlaksızlığa engel, pek çok efendim şer kapısını kapatıyor, pek çok hayır kapısını açıyor. Ama bütün gerekçelerin üzerinde gerekçe Allah'tan başka ilah yoktur gerçeğinin hem bedensel, hem zihinsel, hem de dille ifadesidir. İnsanların Allah'ın verdiği nimetlere karşı Allah'a teşekkür etmesidir. İnsanların şirkten sakınmasıdır. Ve ayet şöyle bitiyor. Bakın ne diyor ayete, geri dönelim. Bakın ne diyor? لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ diyor. Burada raşede fiili olgunlaşmak demektir. Demek ki Allah'ın kitabına göre olgun müminin tanımı yalnızca ona yalvaran, yalnızca ona teşekkür eden, yalnızca ona dua eden, Allah'la kendi arasına bir başkasını koymayan, Allah'ın kendisine olan yakınlığının farkında olan kişidir. Bakın Allah-u Teala bu ayeti buraya boşuna koymuş olamaz. Oruçla ilgili ayetlerin arasında senin alakası yoktur diye düşündüğün ayet bir numaralı konuyla alakalı ayet. Değerli kardeşlerim, Allah oruçlarımızı kabul etsin, ibadetlerimizi kabul etsin. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun. Bizleri affetsin. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.